Bir kere Sokrates'in söylediği şeyler düşünen, sorgulayan her insanın aklından geçen şeyler zaten. Hani başlık böyle savunma olunca insan nefes kesici bir savunma bekliyor. Hani böyle okuduktan sonra vay be çok iyi savunmuş kendini falan gibisinden düşünmek istiyor insan. Ama benim o beklentimi karşılamadı. Yani belki dönemine göre çok çok iyidir. Ama günümüzde bu kadar popülerleşmiş olması beni şaşırtıyor açıkçası. Ayrıca Sokrates'i kendini çok beğenmiş buldum. Ben Sokrates'i pek sevmedim o yüzden. Çünkü erdemli, iyi insan olmaktan bahsedip kendinin bu kadar kibirli olması rahatsız edici. İnsanların yanına giderek insanlara laf sokarcasına, yani resmen freestyle atarcasına böyle <laughs> insanları böyle sıkıştırıp herkesin içinde cahil muamelesi yapması, özellikle mesela büyük kişilerin, diyelim tüccarların, siyasetçilerin vesaire yanına giderek böyle tüm insanlar bakarken, dinlerken herkesin içinde bunu yapması bence bir felsefeciye, bir filozofa yakışmayacak bir davranış olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca insanlara sürekli sorularla karşılık vermek bence tamamen bir manipülasyon çeşidi. Yani hiç beklenmedik anda sorulan sorular insanı afallatıp baskı altında hissettirir zaten yani. Doğal olarak tabii ki hepimizde olduğu gibi. O yüzden tam net doğru cevap veremeyebilir insan. Şimdi şöyle, kişisel bakımına bile özen göstermeyen ve her an aklında sadece felsefi şeyler düşünen bir insanın doğal olarak felsefe hakkında cevapları hazırdır. Zaten sürekli olarak bunları düşündüğü için din felsefesi olsun, siyaset felsefesi olsun zaten sürekli bunlarla ilgilendiği, bunları düşündüğü için otomatik cevap verebilir. Ama herkes Sokrates gibi hayatı felsefeden ibaret görmek zorunda değil. Herkesin yaşam tarzı, bakış açısı farklı sonuçta. Yani ben şunu anlamıyorum. Bilginin, erdemin, iyiliğin yüceliği insanlarla kavga edercesine tartışarak anlaşılmaz zaten. Eğer yaymaya çalıştığı şey tabii yücelikse. Sokrates bence aklından geçen her şeye o kadar bağlı ve inanmış biri ki onun tezlerini onun gözünde çürütebilmek aşırı zor ve son derece yorucu. Kitaptaki diyaloglarda arkadaşlarına ruh hakkındaki görüşlerini anlatırken arkadaşlarının ikna olmayışları ama sonradan ikna oluşları bana pek de samimi gelmedi açıkçası. Ya bence zaten Sokrates'in karşısından sorulan sorular o kadar basit sorular ki hani ben okurken dedim ki hani neden şunu sormuyor insanlar? Şunu sorsalar belki Sokrates de düşünecek ve ya evet gerçekten de böyle olabilir falan diyecek ama karşısında düzgün soru sorabilecek bir insan olmadığı için Sokrates de onları mat ettiğini düşünüyor. Halbuki karşısında iyi konuşabilen ve yeterli ikna kabiliyetine sahip biri olsaydı işte o zaman Sokrates gerçekten sorgulamanın ne olduğunu görürdü. O yüzden ben bu kitabı pek fazla sevemedim. Yani bence bir tık balon olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim o yüzden bu kitaba puanım on üzerinden beş.